Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi Veterinerlik Doğum ve Jinekolojisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Hasan Alkan'ın yürütücülüğündeki sığırlarda in vitro cinsiyeti belirlenmiş embriyo üretiminde mikroakışkan sperm seleksiyon araç kullanımının embriyo gelişimi ve kalitesi üzerine etkisi adlı proje TÜBİTAK tarafından desteklenmeye layık görüldü. Doçent Doktor Hasan Alkan proje hakkında bilgi verdi.
Embriyo transferi yüksek verim özelliklerine sahip anne ve babalardan elde edilen embriyoların uygun annelere transfer edilmesini kapsayan bir yardımcı üreme teknolojisidir.
Projenin amacı ise yüksek verimli dişi hayvanların sayısını artırmak ve jenerasyon aralığını kısaltmak.
Normalde sığırlarda normal bir dişi sığır yılda sadece bir yavru elde edilmesinde kullanılabilir. Ancak bizim yapmış olduğumuz bu proje sayesinde bir anneden, özellikle yüksek verim özelliklerine sahip, süt veya et verimi açısından yüksek verim özelliklerine sahip bir anneden bir yılda on on beş yavru elde edilmesini hedefliyor. Bu elde edilen embriyoları uygun alıcı hayvanlara transfer ederek gebe kalmalarını da sağlamayı planlıyoruz.
Doçent Doktor Alkan proje sonuçlarının hem bilimsel hem de ticari anlamda uygun veriler sunacağını vurguladı.
Bu mikroakışkan araçların kullanıldığı çok fazla araştırma bulunmuyor ve Türkiye'de biz cinsiyeti belirlenmiş embriyo üretiminde ilk defa bu mikroakışkan aracı kullanacağız. Daha kaliteli ve daha verimli embriyoların oranını yüzde on on beş oranında arttırmayı hedefliyoruz.